Bugün CapCut'ta mesela bir edit yapıyorsunuz ve ona bir fotoğraf getirmek istiyorsunuz. Bugün onu size göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk olarak CapCut'a geliyoruz. CapCut'a geliyoruz arkadaşlar. Bekleyin. Ondan ondan sonra ay şablonu düzenle. Yani burada şablon düzenle var ya, aşağıda düzenle. Heh. Yeni projeye basıyoruz. Yeni proje. Ay durun. Ondan sonra mesela ben bunu diyeceğim. Burada video çıkmıştım. Ekleye basıyoruz. Böyle bunu basıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bakıyoruz. Şimdi. Ha, sonra arkadaşlar bakın, hatta burada çıkabilir diyor. Ben buraya bindirmeye basın. Bindirme ekle. Fotoğraflar. Evet, fotoğraflar. Ben kıvırcık saç. Yani kıvırcık saçın videosu çekmiştim. Ve buraya ekle basıyoruz. Ve bunu e, şey yapabiliriz. Böyle ayarlayabiliyoruz. Şöyle. Burada çıkar demiştim. Böyle. Ve tam da burada. Böyle. Ve ondan sonra arkadaşlar kayıp buraya basıyoruz ve bitti arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.